Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Günahlardan sakınmak istiyoruz, uzak durmak istiyoruz. İbadetlerimizi de güzelce yapmak istiyoruz. Ama enerjimiz yok, günahlardan kaçınamıyoruz, ibadetleri yapacak da takat yok diyorsanız şunu okuyalım inşallah, şu zikri. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah'ın yardımı olmadan hiçbir güç ve kuvvet yoktur. Dolayısıyla bütün güç ve kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla olur. Bunu okur isek hem günahlardan uzak dururuz hem de namaz gibi ibadetlerimizi güzelce yerine getirmiş oluruz. Cevşen okuyoruz. Rabbimize bin bir ismiyle yalvarıyoruz. Cevşen zırh demek. O zırhla donanıyoruz, kuşanıyoruz, kendimizi teçhiz ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya men azharal cemil, ey güzeli açığa çıkaran, izhar eden. Ya men setara alel kabih, ey çirkini örten. Ya men la yuahizu bil cerime, ey kullarını hemen sorgu suale çekip cezalandırmayan. Ya men la yehtiküs sitr, ey gizli ayıpların üzerindeki üzerindeki perdeyi yırtıp açığa vurmayan. Ya azimel af, ey affı büyük olan. Ya hasenet tecavüz, ey kullarını günahlarından dolayı cezalandırmaktan güzelce vazgeçen. Ya vasi'el mağfire, ey mağfireti, bağışlaması, affı geniş olan. Ya basıtel yedeyni bir rahme, ey kullarına rahmet kapılarını açan. Ya sahibe kulli necva, ey her fısıltıyı, gizli sesi işiten, bilen ve bunların sahibi. Ya münteha kulli şekva, ey bütün şikayetlerin son merci olan Rabbimiz. Subhaneke ya la ilahe illa entel eman el eman hallisna minen nar. Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah, eman, emniyet, güvence diliyoruz senden. Koru bizi cehennemden. Şimdi şöyle bir soru var. Müslümanlar da her şeyin en güzelini hak ediyor. İşte istediği lüks arabaya binsin, istediği kadar para harcasın, dünyanın bütün nimetlerinden yararlansın. Harama girmeden, yani helal dairede. Tabii ki israf haramdır. Bu manada hele de Müslümanların Bu kadar fakir olduğu, her şeye muhtaç olduğu bir dönemde refah seviyesini çok yükseltmek biraz problemli ve sıkıntılıdır. Dünyanın akıbeti ne olursa olsun lezaizi terk etmek evladır. Dolayısıyla e, lezzetlerden ne yapmak lazım? Mümkün mertebe uzak durmak lazım. Nefsimize hakim olmak lazım. Yani paramız olsa da, gücümüz, kudretimiz, imkanlarımız, fırsatlarımız olsa da ne yapmak lazım? Lezaizi terk etmek evladır. Çünkü dünya nimetleri ile ahiret nimetleri yarın karşılaştırılacak. Dünyada ne kadar refah içerisinde yaşayan, yaşamışsa kişi ona göre ahiret nimetlerinden eksik pay alacak. O yüzden büyük zatlar hep dünya nimetlerini terk etmişler. Ahirette büyük ödülleri, mükafatları kazanmak için. Rabbim bizleri es-sebebü kel fail yapsın. Şahs-ı maneviden hissemizi ziyade eylesin. Allah'a emanet olun.